Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir gün boyunca ormanlar kralı aslan olmaya çalışacağız. Bakalım vahşi hayvanlar nasıl yaşıyormuş. İsterseniz hemen videomuza geçelim. 3, 2, 1, gel. Evet arkadaşlar, kombinim böyle nasıl olmuş? Bir dakika. Geçelim. Çünkü aslanlar böyle gidiyor. Ama ben yürümek tercih ediyorum çünkü gerçek aslan değil. Arkadaşlar bugünleri video çekmeden önce herkese şaka yaptım. Ki şehirde aslan var. Aslan kıyafeti giyinip de geldim. Evet, gideyim biraz balık yakalayayım. Çünkü burada benden başka bir hayvan kılıklı insan yok. Çünkü ben aslan olduğum için hiçbir şey bulamadığım için ben de yemek yiyorum. Hı? Şimdi arkadaşlar size sadece kostüm gösteriyordum. Şimdi hiçbir şekilde sadece konuşacağım. Sanki hiç videoda olmamışım gibi. Hadi o zaman normal videomuza geçelim. Acıktım. Gidelim. Girip buradan balıklar alayım. Hı. Ha, bu ne? Köpek balığı burada kalsın. Sonra yerim onu. Buralara kim yol yapmış böyle? Hadi hadi. Çıkmam şuraya. Hı. Hı. Buradakiler insanlar doğaya ev yapıyor ha? Hı. Ölüme bakmayı öğrendim. Gideyim de etraftan bir şeyler arayayım. Ha? Resmen çöl olmadığı halde deve mi? Ben o deveyi şimdi yerim.
Oh, öğlen yemeğim de hazır. Öğlen yemeğimi de yedim. Şimdi akşam yemeğimi de zaten az önce derede öldürdüm. Bunu da akşam yerim. Buradaki ağaçlarda, oradaki ağaçlara biraz pençe atacağım. Gidebilirim artık. Karanlık olmaya başladı. Gökyüzünde yıldızlar çıktı. Çabucak gidip akşam yemeğimi götüreyim şu dereden. Ha? Ne oluyor lan? Köpek balığı demek ki kalkmış. İyi ki balıklar da yemiş. Şunu aparalım. Koydum doğrayıp. O da yarınki yemeğimi de yerim. Gidip şunu yiyeyim. Oh. Kalkabilirim artık. O da neydi? O da neydi öyle? Gidip bakmam gerek. Buraya hiçbir ormana, hiçbir şey. O nerede? O düşen şey nerede? Nereye? Buraya düşmüştü. Nerede o? Ormanlık. Neyse gideyim sabah kahvaltımı yapayım. Nereye saklamıştım? İşte orada. İşte geldi. Çok lezzetliydi. Artık gidebilirim.
Yoruldum. Şu evlerin birine mi saldırsam yok. Çünkü çok ev var. Evlerinde aslan görürseler ya polisi ya da hayvanat bahçesini ararlar. İnelim şuraya. <clears throat> Suda biraz. Orası da neresi? Bir kamp evi. Hı? Ve bir araba. Bakalım bu evde kimse var mı? Hiç kimse yok. Bir yat. Peki bu ne? Bir tekne galiba. Heh. Tekneyle kürek çekiyorum. Gideyim de şu gemiye bir bakayım. Üstünde kırmızı bir şey var. Buranın üstünde birisi var. Ateş. Ben nereden aşağı ineceğim? Ormanlar kralı aslan. Ha, burası da neresi? Demek ki buradaki insanlar hayvanları öldürmeye çalışıyor ha? Neyse. Deveyi de yedim ya, güzel bir daha. Hı? İyi ki yüzme biliyorum. Ormanlar kralı olduğum için aslanların da kralıyım diye hem yürüyebiliyorum hem de yüzebiliyorum. Bu ne? Kamp alanı. Hiç kimse yok. Bu kamp alanından sonrası şehir. Şehre gitmeyeceğim. Şehirde beni yakalarlarsa öldürürler. Ya da polis falan öldürür.
Evet arkadaşlar, videomu nasıl buldunuz? Güzel miydi yani? Bir günlüğüne aslan olduk arkadaşlar. Bir günlüğüne aslan oldum. Sizce nasıl da yorumlara yazın, nasıl aslan oldum. Ve like atıp abone olmayı unutmayın. Hey sen videoyu izliyorsun biliyorum. Daha video bitmedi tabii ki de. Bu bir şakaydı. Videoyu bitirmeyeceğim. Daha var. Ama aslanın size söylemek istediği bir şey var. Şaka şaka. Aslanın değil. Örümcek adamın size söylemek istediği bir şey var. Like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer beni seviyorsanız like atın. Eğer like atmazsanız size bir kötülük olursa yardım etmem ha. Söyleyeyim şimdiden. Like atıp abone olun. Evet, duydunuz örümcek adamı. Like atıp abone olduysanız 3, 2, 1 videoya da. Evet artık gidelim. Evet. Öğlen yemeğimden sonra video bitir yoksa seni yerim ha. Öğlen yemeğimi de yiyeyim. Sonra akşam yemeğimi de yedikten sonra videoyu bitireceğiz. Hı? İnsan mı onlar? Bu insanların burada ne işi var? Ormanımda insan görmek istemiyorum. Hı? Ne yapıyor bu? Beni ayarlıyor. Eğer bulursa vurur beni. O yüzden kendimi göstermem lazım. Galiba bu bir vahşi hayvanları avlayan ya da hayvanat bahçesi sahibi, yoksa beni öldürmek istiyor galiba. Olsun.
Çok güzeldi. Biraz gidip dağın başında kükreyeyim. Hey, hey sen video izleyen. Eğer like atıp abone olursan buradan kükreyeceğim. Hadi seni bekliyorum. 3, 2 ve 1. Like atıp abone oldun mu? O zaman devam edelim. Evet. Videomuz bitti arkadaşlar. Umarım like atıp abone olmuşsunuzdur. Bakın sizin için tam gittim. Spider-Man'i de getirdim. Aslan'ı da sizi konuşturdum. Lütfen like atıp abone olun. Benim için hadi. Yine 3 saniye veriyorum. Bu sefer 5 veriyorum. 5, 4, 3, 2, 1 ve 0. Like atıp abone oldun mu? O zaman cansın. Like atıp abone olmayanlar yani ne yapalım artık. Like atıp abone olanlar padişahtır. Teşekkürler. Görüşürüz.